Güzel oluyor yani.
Bu çok iyi.
Oğlum al şu parayı, kızına doğum günü hediyesi al. Bakkala da borcumuzu öde. Kredinin aidatını da yatır. He, faturaları da ödemeyi unutma, tamam mı kuzum? Köprü altına da gideyim mi anne? Ne diyorsun be? Bu paraya saydıklarının bir tanesini bile yapamam. Kore aksanı yapma, düzgün konuş çocuğum. Al azıcık daha vereyim.
<laughs> Ha.
Annenin kartını mı çaldın lan?
Çalmadım, zarftan aldım. Şifre neydi ya? Objeum sa i yok. Aa, bu değilmiş.
Türkçe dene, Türkçe.
Ankara Artvin. Anam! <laughs> Oldu ya la.
Komik mi diyeyim bakacağız oğlum, durun ya.
Zeynel'i hızlı at ama yaşlandı tabii artık.
Allah Allah.
Asuman'a basmak lazım. Arkadaş ya çok
Artı 45 yaş şive komedisi. Allah Allah. Ben bazı videolarını çok seviyorum vallahi. Çok komik yerlere değiniyor.
kararsızım.
Birader acele eder misin?
Yaşım 45 olduğu için.
Altıyım Zeynel'e mi bassam, Asuman'a mı bassam, Asuman mı bana bassa, kime bassam?
Arkadaşım sırada biz varız.
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Biz varızmış. Düşünüyoruz burada herhalde, görmüyor musun? At! Ay kendimi şaştım ya. Koş Asuman. Koş Asuman.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi Asuman.
Normalde filmi anlatıyordu.
Yaradana sığın koş.
Şu an sırf dublaj mı yapmış?
Ayakların götüne girsin. Koş Asuman.
Yok işte bunlar özet parodi böyle. Sadece böyle gecimsi şeyler yapıyor.
Kızım artık baban eski Bedirhan değil. Sen doğum gününde ne istiyordun onu söyle bakayım.
Ne bak eski Bedirhan demiş.
Ayıcık mı? <laughs> Allah'ım ya.
Değil.
Ayıcık diye la. Ya ben sana üvey baban kızmayacaksa gerçek ayı alayım evde besle. Evet para beni bozdu kız. O ne lan? Video ne kadar güzel bir şey değil mi? Cem abi vallahi borcumu ödeyeceğim. Sazan Sarmalı'nı izledin mi lan? İzledim abi,
Anladım. Ben şey sandım bunu. Hani komple filmi anlatacak örnekler. Mesela hangi serisiydi o? Şunlardan bahsediyorum. Eleştirel parodi galiba. Evet. Eleştirel parodiydi. Deadpool'u falan yaptığı o değil miydi ya?
Valla onu hatırlamıyorum da ben bu tarz parodinin Game of Thrones'unu izlemiştim.
sinemada izledim. Netflix'e düştü 2 gün sonra.
Ha o da çok iyiydi.
O bayağı iyi.
Sinemaya gittin mal. Selamünaleyküm. I want to play a game. Ya siktir git, hiç testeremde değilim valla. Bak seninle tasa oynayacağız. Sen çevirirsen ben sana para vereceğim. Çünkü bende çok var. Ben çevirirsem sen bana vereceksin. Ama benim param götünü. <laughs> Şaka şaka, bir Osmanlı tokadı asılırım. Çeviriyorum. Ah! Hop! Gümmüne amına. Anam bu sefer çeviriyorum. Ahana da döndü. Niye slow motion seviniyorum lan? Al paran. Oğlum bayağı aldım parayı ha. Böyle oyun oynayarak bizden para kazanmak ister misin? Siktirip gider misin kodumun saadet zincircisi? Bedirhan Bey, bankaya, bakkala, kasaba, minimum mafyaya, totalde 128 milyon lira borcunuz var.
Garipsedim şu an ilk defa benim adım.
Bedirhan Bey ama zikra görünümlü.
Eğer küçük Emrah'ın annesi değilseniz muhtemelen öleceksiniz. Yoksa da vereceksiniz. Hem oyun oynayıp hem para kazanmak isterseniz arayın bizi. GTA 5 gibi mi? Gibi. Anne al şu parayı da kendine adalet satın alırsın.
Nereden çaldın bunu acaba?
Nereden anladın la çaldığımı? Analar anlar. Kore'de de mi anlıyor bu analar? Amına koyayım, ben sadece Türkiye'de öyle zannediyordum. Kızın var ya senin, annesiyle seneye Amerika'ya taşınıyormuş. Nasıl taşınıyormuş? Üvey babasıyla. Bilmem anlatabiliyor muyum? Üvey baba, eski karın, çocuğun.
<laughs>
Ulan ben böyle hayatın.
Şu işe gireyim bari. Alo.
Abici de eğleniyorum. Ben eğleniyorum şu an ya.
Merhaba, oyuna katılmak istiyorsanız lütfen adınızı ve TC'nizi söyleyin.
Demek ki yaşlı işi demek bu.
Bedirhan Bey. Benim. Parola nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herkes de uyuyor. Yol.
Güzel yapmış bu arada. Siz de abartmayın iki goy goyunu yaptık diye.
Hocam Tem'den gidelim. Orası rahat olur. Tem'den... Bura nere la? Ananınki. Prodüksiyona bak. Ne ara giydirdiniz la bizi? 9995, 9996, 9997. Dayı ne yapıyorsun? Kalabodurları sayıyorum. Dolar cinsinden aldılarsa pahalıya yapmışlardır burayı.
Selamun aleyküm plepler. Olayımız basit. 6 tane oyun oynayacaksınız. Sona kalan paranın wonuna koyacak.
Size nasıl güveneceğiz ki yani? Böyle olmaz yani, eşofman falan da giydirmişsiniz. Götümü çükümü gördünüz benden izinsiz hep.
Götün çükün senin olsun kardeş. Ben size bildiklerimi anlatayım. Alayınızın dışarıda milyonlarca lira borcu var. Yani halk dilinde göte gelmişsiniz. Yaraklara yan basmışsınız. Ki bu acıtır. Bu sebeple şimdi isteyen gidebilir.
Neden maske takıyorsunuz?
PlayStation sponsor ondan. Para çok herhalde sizde. <laughs> Aynen fantazimize sokayım.
Ödül ne kadar hocam?
Çok. Turu geçtikçe bu domuzun içini dolduracağız işte.
Tamam da ne kadar yani?
46,5 milyar won.
İyi iyi lan.
Ay süper. Ben kalıyorum ya, iyi böyle.
Parayı vurduk oğlum. Ay çıksam mı ben?
Oğlum kaç TL diyor lan? Burada hepiniz eşitsiniz. Torpil falan beklemeyin.
Kızın 2 milyon kaç? 1 milyon takipçisi varmış bu diziden önce. Şimdi 14 milyon mu olmuş?
Oha.
O bayağı 14 milyonlara mı ne çıkmış gördüm bugün.
17 olmuş abi.
17 milyon mu olmuş?
Dün öyleydi.
Woo!
Bu arada kız dizide aşırı boş bir karakter değil miydi?
Ya boş boş güzel kız ya.
Havalı güzel diye koymuşlar ama mesela senaryoya hiçbir etkisi yoktu kızın ya.
Sosyal medya üzerindeki akımlar çocukların psikolojisini bozuyor.
Dur bakayım.
Peki anne ile babalar ne demeli? Çocuklarına nasıl yaklaşmalı?
<laughs> İşte bunun gibi diyordum. Bunu kim yaptı? Dur. Onu kim yaptı? Çaycı.
King diye bir arkadaş attı.
Ha. Eline sağlık. Nerede lan bu ha?
Yok benim dayım Seullü. Yok ben Çabi'yi tanıyorum.
Kız kaç yaşındaymış?
Kuzey Kore'nin amına koyayım falan kabul etmiyoruz yani. Herkes okeyse sözleşme imzalayın.
3 madde var. 3 yazıyor çünkü. Bu çizgiler ne?
27 yaşındaymış.
Hocam dil seçeneği yok mu? Yok galiba. Okey ya, imzalarım. Zaten götümde şemsiye açık geziyorum yani. Bir çizgi, şapkalı yuvarlak, T, aşağı düşmüş büyüktür işareti.
Yarışmacılar tek sıra halinde ilk turun olduğu bölgelere ilerliyoruz.
<laughs> Benimle ilgisi var oğlum ya. Kızın yaşını merak ettim oğlum.
İtmeyin birbirinizi. Koreli olun azıcık.
Oğlum bu kadar merdiven yapacaklarına asansör yapsalarmış ya.
Ay AVM çocuk bırakma yerlerine benziyor.
Adam ne para harcamış be.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Oyun basit. Amerikan korku filmlerinden çaldığımız şu koca kafalı oyuncak tekerleme söyleyip döndüğünde birinizi hareket ederken görürse o kişi eleniyor.
Eleniyor diyorum. Anlamadınız değil mi? Neyse oyun başlasın anlarsınız. Hadi bakayım.
Melemez melemez götü yandı gelemez. Kanki öldü mü lan? Şşt Berkecan. Çekmeceden kalktı tren. Koca kıçında yaptı fren. Benimle laf yarışına giren ya ibnedir ya göt veren. Kanka ölmüş la bu. Ölmüş bu.
Ay gerçekten sıkıyorlar.
Friendly Fire açık kalmış amına koyayım.
Göt veren derken aslında anladım ben.
Ay ölüyoruz galiba.
Ana! Kaçın ananı avradını sikeyim.
Kaçın kız kaçın. Oğlum keklik gibi avlanıyoruz.
Kaçın lan.
Bedirhan bakma bana bakma. Ayağa kalk koş oğlum. Bu olay Güney Kore dizisinden çıktı. Adamlar üzerimizde hentai çekiyor amına koyayım. İki oda bir soba, kambur götlü Mustafa.
Ne alaka?
Suphi iyi kurtulduk ha. Senin adın ne la? Abdülbaki. Suriyeliyim. Kore'de ne yapıyorsun oğlum? Niye Türkiye'de değilsin sen? Arkadaşlar turu geçtiniz vallahi helal olsun. Geriye kalan yarışmacı oğlum. Niye Türkiye? Senin adın ne la? Abdülbaki. Suriyeliyim. Kore'de ne yapıyorsun oğlum? Niye Türkiye'de değilsin sen? Arkadaşlar turu geçtiniz vallahi helal olsun. Geriye kalan yarışmacı...
Şu sorunun anlamlı olması ayrı bir iç burkucu.
Ya oğlum inanılmaz ya. Yani bu kadar net bir soru olamaz ya. İfade falan.
Ha. Senin adın ne la? Abdülbaki. Suriyeliyim. Kore'de ne yapıyorsun oğlum? Niye Türkiye'de değilsin sen? Arkadaşlar turu geçtiniz vallahi helal olsun. Geriye kalan yarışmacı sayısı 201. Oha yarınızdan fazlası ölmüş ya la.
Lütfen abicim. Lütfen Allah rızası için bizi çıkarın. Ay ne olur vallahi ölmek istemiyoruz. Yalvarırım öldürmeyin bizi.
Canımızı bağışlayın ne olur. Ne olur senin kurban olayım.
Kur'an evliya çarpsın iyi insan olacağım abi.
Kötülük yapma. Ne olur çıkar bizi sivrisinek abi. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Kıble bu tarafta değil. Abi maskeden duymadın herhalde, çıkmak istiyorlar. He öyle desenize canım, oylama yaparız. Çoğunluk gidek derse gidersiniz. Ama önce ilk turdan sonra domuzcukta kaç paranız birikti bakalım bakalım. Ebe senin. Hayır beyefendi sizin. Evet gitmek isteyenler çarpıya, kalmak isteyenler topa basabilir. Yalnız o daire abi. Top amına koy. 5 dakika sonra. Dede çarpıya bas eve gidelim. Dedeciğim topa basacaksın topa. Daire lan o. Ampule bas geç dedem.
Sahip çıkalım dedeye.
Evet karar verildi. Alayınız eve dönüyorsunuz. Hadi siktirin gidin. İnin lan aşağı. Mına kodumun fakirleri. Anne tedavi olman lazım yoksa ayaklarını keseceklermiş. Oğlum biz fakiriz fakir. O nasıl bahane ya? Sağlık bu. Şu an daha da fakiriz. Senarist öyle diyor. İntihar edeceğim vallahi. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum senaryo gereği.
Patron paramı ver, o benim hakkım ya.
Oğlum sen Suriyeli misin? Anlamıyor musun? Para yok.
Ama sigortasız çalıştırdın beni. Vergi ödemedin sayemde. Paramı ver ya.
Siktir gidin Arapçası neydi ya? Merhaba polisim ben, sana yardım edebilirim. Abicim vallahi hiç havamda değilim. Bana o oyunların yerini söyle. Benim hayatım kaymış derdin PlayStation. Abi git diyorum ya. Aa davet almışım. Geri mi dönsem?
Bunun ikincisi ne zaman çıkıyor acaba?
Evet kodumun fakirleri. Kürkçü dükkanına tekrar hoş geldiniz.
Ne oldu? Dışarıda siki tuttunuz galiba. Evet, sıfatlarınızda öyle bir ifade görüyorum. Neyse, isterseniz fazla beklemeden oyuna geçelim. Haydi. Arkadaşlar önünüzde şekiller var gördüğünüz üzere. Birini seçin.
Suphi ne diyorsun? Oyunu biliyorum ama size söylemeyeceğim. Niye la? Şerefsizim ondan. O zaman şemsiyeyi seçiyorum. Bakalım ne olacak.
Ben topu seçtim.
Daire o yeğenim, daire.
Evet, seçtiğiniz şekli o şeker kalıbından kırmadan iğne vasıtasıyla çıkaracaksınız. Çıkaramayan, kıran elenir. Artık elenmek nasıl bir şey biliyorsunuz. Valla deli sikiyle oynamak gibi, nasıl çıkaracaksınız ben de merak ediyorum. Hadi kolay gelsin.
Abi TikTok mavi tik aldım, ne düşünüyorsun? Hayırlı olsun kardeşim.
Bedirhan ne oldu lan?
Şemsiyeyi seçen aklımı sikeyim ya. Bu bir mesaj mı acaba? Sanki siki tuttun Bedirhan, ne diyorsun bu duruma? Biz buralara kazıyarak geldik. Bana komaz üçgen. Şekeri yeme lan bayat o. İster yerim, ister yalarım. Aha, yalarım. Evet, yalamalıyım. Öyle bir yalarım ki. Şekerinizi yalarım, 6 ay yatarım, amına koyayım. Oğlum eriyor la valla.
Arkadaşlar yalayın yalayın.
Beyler yarınınız yokmuş gibi yalayın amına koyayım, eriyor lan. Ne yapıyor lan bunlar?
Yalıyorlar amirim. Bedirhan piçi oyunun bug'ını buldu amına koyayım.
Bedirhan sağ ol yavrum. Ne? Şilek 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 şilek. Yaladık ya şekeri hani.
He evet.
Arkadaşlar bayağı yarışmacı bu turda geberdi. Kafasına sıktık yani, öyle öldüler. Şimdi onların parasını kumbaranıza atıyorum. Evet, bu turda biriken para 7.9 milyar won.
Aa çok iyi. Temiz para abi.
Şunu TL söyleyin amına koyayım, anlamıyoruz ya. Kodumun sırları tekrar selamlar. Dün gece birbirinizi kestiğiniz için sayınız azalmış. Oğlum kaç yıldır şu oyunu sunuyorum. Böyle avellik görmedim. Birbirinizi öldürmeyin. Burada sadece biz sizi öldürebiliriz. Anlamıyor musunuz ya? Kurallara uyun. Adamı delirtmeyin. 10 kişilik ekip olun hemen. Güçlü adamları topla oyunu öğrendim ben.
Temiz para tam Türk yorumu değil mi ya?
Tamam abi. Hayatım, ekibine beni almıyor musun?
Alamam, güçlü adamları topladım.
Ama aramızda bir bağ var.
Kan bağından dost, an bağından aşk olmaz kızım.
Ama dün gece verdim ben sana. Aa vermiş ya lan. Verdim ben sana dün. Ekibine alacaksın beni.
Ablacım verenlerin çok olsun, siktir git ya.
Bir şey diyeceğim. Herkesin ekibi Barcelona. Bizimki Spartak Bornova oldu amına koyayım.
Olsun, yeneriz bence. Hem daha oyunu bilmiyoruz ki, kuvvet gerekmiyordur belki. Hoş geldiniz. Oyununuz halat çekme. Bahtımı sikeyim. Taktik veren mi size?
Dede ne diyorsun ya?
<laughs> Geldi bizim kızım.
Bizi ancak Tanrı kurtarır.
Ne diyorsun dedeciğim? Kurtarır mı gerçekten? Sen yakınsın o tarafa. Hayırlısı. Sıkı tutun. Anne. Ehe. Ay altımı edeceğim. Çekemiyorlar. Vallahi yeniyoruz galiba. Asılın amına koyayım.
Hak, hak, hak,
Hak, hak, hak,
3090, 3090.
hak, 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 hak.
hak, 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 hak. Kendinize gelin beyler. Suphi gidiyoruz. Suphi bir şey yap.
Öne salın.
Neyse alalım.
İpi amına koyayım, ne olacak? Ay saçmalamayın, ölürüz. Hadi 3 deyince salın ipi. 3.
Aa!
Lan.
Anam aşağısı çok yüksek. Çekin ipi. İpi çekin lan.
5 dakika sonra.
31. Oğlum ölülerin organlarını satıyoruz ama yakalanacağız gibi bir his var içimde.
Ya of.
Abi sıradaki oyunu söyleyeceğiniz değil mi?
Söyleyeceğiz söyleyeceğiz, sen çıkar böbrekleri de.
Artık sizin ekibinizdeyim. Bence harika bir aile olduk. Sen zorla girdin bizim ekibe. Biz seni almadık ki.
Sus be Allah'ın arabı. Vizen var mı senin, Kore'de geziyorsun bir kere? Şurada birliktelikten bahsediyorum. Ama haksız mıyım? Ne güzel ekip olduk değil mi? Aynen, kimseye vermene de gerek yok burada.
Abi hadi söyleyin sıradaki oyunu.
Bilmiyoruz oğlum, bize de daha söylemediler.
Ne demek bilmiyorsun? İsyan çıkartırım vallahi.
Saçmalama, sabahından söyleriz, acelen ne oğlum?
Sıradaki oyunu söyleyin vallahi yakarım burayı.
Levyeyle mi yakacaksın? Saçmalama, sabah söyleyeceğiz işte.
Sana nasıl güveneceğim?
Al bak yüzüm. Hadi gidelim koğuşa. Sabah kulağını fısıldarım oğlum, ne acelen?
Oha bu kadar adam nereye geldiniz? Hiç sesiniz çıkmadı.
Dede kalk hadi. Kalkmayayım yavrum. Dede kalk, vallahi sıkarım ha. Hocam ada kiralık mı yoksa sizin mi? Dede kalk. Aa, eşemiş yala. Dedeciğim sar şunu apışına da. Niye utanıyorsun canım? Rönesans tablosu gibi iz çıkmış yani pijamanda. Kokuyor biraz tabii ama. <laughs> Sayın oyuncular, sayın diyorum çünkü push demem yasak. Aranızda bazı şerefsizler yüzünden dün yine bir yarışmacı elendi. Ama konumuz bu değil. Şimdi herkes kendine eş bulsun. Sıradaki oyunumuz misket. Halk dilinde ebe. Bu turda elenen yarışmacıyı ebesiyle tanıştıracağız. Kolay gelsin. Amına kodumun oğulları. Bir at durmadılar ya.
Tamam abi sinirlenme ya.
Hayır Selami efendi ol, yarışmayı geç, paranı al, siktir ol git. Ne bu hırs yani? Sonra niye öldün?
Güzel olmuş ya, fena değil. Daha komik videolarını izledim tabii ama. Bunların efsanesi bizim zamanımızda Truva'ydı Bruva'ydı ya. Hatırlarsınız onu.
Selamun aleyküm.
Ha, selamun aleyküm Bilal emmi. Ve aleyküm selam.
Aleyküm selam Hıdır.
<laughs> Der. Part 2'si de mi var? Tamam lan yeter. Part 2'si nasıl var ya?
Artısı yok ya.
Oğlum daha adam yeni atmış trendleri 2'de ya. Hala part 2 yazıyorlar. Oğlum nasıl part 2'si olabilir ya? 2 gün önce atmış oğlum adam bunu. Aç diyorlar. Oğlum yok.
Part 2'sini açsana abi.
Hadi oyunlara girek ya.
Tukan abi Part 2'yi açsana.
Yok yok. Taşak geçiyorlar ya. Depo mu? Onu diye gece oyundan sonra izleriz onu. O tam gece videosu onlar. The Call. Bu neymiş? Bunu izlediniz mi lan?
Jelibon.